Verelim.
İlk defa mı yaptın?
Evet. Tamam, biraz daha geriden.
Yarışmaya girdim sen. Tamam. Malatya deyince kayısı, kayısı deyince Malatya akla geliyor. Ama sadece kayısı değil, Malatya üretimiyle, sanayisiyle, tarihiyle Anadolu platosunun çok güzel bir ili, merkezi. Dolayısıyla bugün rahmetli Turgut Özal'ın memleketi, büyük ülkemize hizmet etmiş devlet adamlarının memleketindeyiz. Malatya'dayız. Bu vesileyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun.
Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan!
Değerli arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan liderimizin de size bol bol selamını getirdim.
Recep Tayyip Erdoğan!
Hava sıcak, mekan daha da sıcak. Dolayısıyla milletvekillerimiz hitap etme hakkını bana bıraktılar. Fazla zamanınızı almayalım. Dışarıda da daha çok programımız var. Festivalde beraber olacağız. Gün boyunca beraber olacağız. Esasında değerli kardeşlerim, Malatya 20 yıldır bizi hiç ama hiç yalnız bırakmadı. Her zaman Malatya yanımızdaydı, arkamızdaydı. Önemli ve zor kararlar arefesinde hep Malatya'yı yanımızda gördük. Bunun için Malatya'ya ne yapsak azdır. Her şeyi fazlasıyla hak ediyor. Ulaştırma Bakanlığı döneminde Malatya'ya 15 milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Şu kadarını söyleyeyim. Malatya'da sıcak asfalt nedir bilinmiyordu ve bütün komşu illerin bağlantılarını bölünmüş yollarla gerçekleştirdik. Yine bölünmüş yol miktarı hemen hemen yok mesafesindeydi. Bugün 500 kilometrenin üzerinde bölünmüş yola sahip ve en son Malatya, Hekimhan, Ulaş üzerinden Sivas'a da doğrudan bölünmüş yol hemen hemen bitmek üzere. Çevre yolu devam ediyor. Devam eden milyarlık projeler var. Değerli kardeşlerim, tabii ki ömür biter, yol bitmez. İşler devam edecek. Sağlığımız, gücümüz el verdiği müddetçe de bu işleri hep beraber yapacağız. Çünkü biz ne dedik? İnsanı yücelt ki devlet yücelsin. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın prensibiyle 20 yıldır genel başkanımız, liderimizle beraber memleketin her köşesini karış karış imar ettik. Sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, sanayide, kültürde, gençlik alanında birçok eseri ülkemize kazandırdık. Üniversitelerden, işte Malatya'nın iki üniversitesi var. Malatya sağlıkta da, belirli alanlarda da sadece Türkiye'de değil, dünyada adından söz ettiren bir şehrimiz. Zengin tarihi var, zengin kültürü var. Yaşayan, yaşatılan gelenekleri var ve her şeyden önemlisi bayrağına, toprağına, milletine, devletine sahip çıkan çok güzel bir insanı var.